26. sorumuz 5018'e göre mali yılbaşından en az 75 gün önce Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifinde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Biliyorsunuz mali yılbaşından önce, yani 75 gün önce en geç 17 Ekim'e kadar Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuluyor ve bunun ekinde de bazı belgeler yer alıyor. Bunlara bakacağız şimdi. Hangisi bunlardan değildir diyor. Bütçe gerekçesi bunlardan. A şıkkını eliyoruz. C şıkkında kamu borç yönetim raporu yine bunlar arasında. Bunu da eliyoruz. Mahalli idareler ve sosyal güvenlik kurumlarının bütçe tahminleri. Şöyle normalde 1, 2, 3 sayılı cetveller merkezi yönetim bütçe kanun teklifi. Onlar zaten asıl rapor içinde var. Asıl bütçe kanun teklifinin içinde. Ek olarak da yani 4 sayılı cetveldeki sosyal güvenlik kurumlarıyla mahalli idarelerin kurumlarının bütçe tahminlerinde ek olarak sunuluyor. Yani bunu bu şekilde ayırt etmemiz gerekiyor. Merkezi yönetim bütçe kanun teklifi deyince bunun zaten asıl olarak biz bunların rakamlarını, bunların bütçe tahminlerini zaten içinde yer alıyor. Ancak ek olarak mahalli idareleri ve sosyal güvenlik kurumlarının bütçe tahminlerinde ek olarak yer alıyor bunda. E şıkkında merkezi yönetim kapsamında olmayıp merkezi yönetim bütçesinden yardım alan kamu idareleri ile diğer kurum ve kuruluşların listesi yine ek olarak yer alıyor. B şıkkı sorumuzun doğru cevabı 3 yıllık ekonomik rapor deniyor ancak 3 yıllık ekonomik rapora gerek yok. 1 yıllık ekonomik raporun yer alması gerekiyor. Yani B şıkkındaki 3 yıl dediği için yanlış ifade oluyor. Doğrusu yıllık ekonomik rapor olacaktı. Yıllık ekonomik raporda yine Merkez Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin ekinde yer alması gerekiyor. Bu vesileyle bütçe sürecindeki bir değişiklikten de bahsetmek istiyorum. 2022 bütçesi hazırlanırken 2021 yılı sonu itibariyle eskiden bütçe süreci ne zaman başlar diyorduk. Evet, yine onda değişiklik yok. Orta vadeli programın yayınlanmasıyla bütçe süreci başlıyor. Daha sonra orta vadeli mali plan yayınlanıyordu. Şimdi artık orta vadeli mali plan yayınlanmıyor. Orta vadeli mali planın içeriği de yine orta vadeli programda yer alıyor. Yani iki doküman birleştirilmiş oldu aslında. Yani şöyle bir soru gelirse, bütçe süreci ne zaman başlar şeklinde bir soru gelirse orta vadeli program diyoruz yine. Ancak orta vadeli mali plan diye bir belge artık yok. Onun içeriği de orta vadeli programa dahil edildi. Bunu da ayrıca belirtmek istedim. En geç 17 Ekim'e kadar Merkez Yönetim Bütçe Kanun Teklifi Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuluyor ve ekinde de bu saydıklarımız yer alıyor. Bunlar haricinde de yine bazı şeyler var. Onlara da ilerleyen sorularımızda değineceğiz.